Merhabalar, hoş geldin. Pekiştirme 2 ve ilk sorumuza bir bakalım. Fonksiyonun grafiği bir parabol belirttiğine göre fonksiyonu bir parabol belirtiyorsa bu ne demek olur? İkinci dereceden bir fonksiyon demek. İkinci dereceden. O zaman x küple işimiz yok. Hemen burayı sıfırlıyorum. M eşittir 4 geldi. Getirip fonksiyonda m gördüğüm yere 4 yazarsam fx eşittir. M gördüğüm yere 4 yazdım. Burası sıfırlandı. M gördüğüm yere 4 yazdım. Eksi 4x kare. M gördüğüm yere 4 yazdım. Artı 16x. M gördüğüm yere 4 yazdım. Buradan da artı 64 geldi. Y ekseni kestiği noktanın ordinatını istiyor. Yani f0 istiyor aslında. X'e 0 verirsem y ekseni nerede kesmiş bulabilirim. 0 yazalım burada. 0 geldi. 0 yazdım, 0 geldi ve 64 sonucunu buluruz. Bu da A seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik bir sonraki sorumuza. Yine ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir fonksiyon olduğunu söylemiş. O zaman dördüncü dereceden olan ifadeyi yok ettiğimde a'nın 2 olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü dereceden ifadeyi yok ediyorum. B'nin eksi 3 olduğunu söyleyebilirim. Bu ifade de ikinci dereceden olacak. Yani c artı 3'ün 2 olması için c'ye ne demem lazım? Eksi 1 demem gerekiyor. Ve bunların toplamı ne olur? Eksi 2 olur. Yani E seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru 3'e. İfadesinin grafiği bir parabol belirttiğine göre parabol belirtiyorsa ikinci dereceden bir ifade demek. Bir fonksiyon demek değil mi? O zaman başlayalım. Şimdi biz burada fonksiyonun parabol olduğunu söyleyebilmemiz için şöyle x çarpı x ifadeleri dağıttığımız zaman x üzeri tabanlar eşitse üstler toplanır. N artı k olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu durumda parabol belirtiyor ise şuraya ne diyeceğiz? N artı k'nin 2, n artı k'nin 2 olduğunu söyleyebiliriz. N artı k 2'dir. Bu durumda bu ifadenin alabileceği, yani n ve k'nin alabileceği değerler 2'ye 0 olabilir. Çarpımları 0 olur. 1'e 1 olur. Çarpımları 1 olur. En büyük değeri için 1'e 1 demem gerekiyor ve çarpımların da 1 olduğunu söyleyebiliriz. Geldik soru 3'e. Fonksiyonu için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bakalım. Fonksiyonu sabit bir fonksiyon demiş. Öncelikle şu ifadeyi bir açalım. 2 çarpı 2 çarpı birincinin karesi 9 eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 6x artı ikincinin karesi eksi 8 çarpı birincinin karesi x kare bölü 4 x kare bölü 4 eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı eksi 3x olur. Evet, 2 katından 3x geldi.
İkincinin karesi 9. 9 artı 4. Ve fx'i yazalım burada. Fx ne oldu? 2'yi dağıttığım zaman 18. 18 eksi 12x artı 2x kare. Dağılma özelliğini kullandım. Eksi 2x kare artı 24x, 24x eksi 72, eksi 72 artı 4. Ve ifadeyi biraz daha toparlarsak buradan fx eşittir x kareli ifadelerle başlayalım. 2x kare 2, burada da eksi 2 var. 2x kare ve eksi 2x bunlar birbirini götürür. X'li terimlere baktığımızda şurada eksi 12, burada artı 24 yani 12x gelir. Sabitleri de topladığımızda sabitlerimiz burada. Bir bakalım kaç gelecek buradan. 72, 18, 9 var. 72, 18 ve 4 var. Şu ikisini topladığımda 22 ve buradan farklarını aldığım zaman burası eksi burası artı kaç etti? 50 etti. Eksi 50. Eksi 50. Ve dikkat ettiysen birinci dereceden bir fonksiyon elde ettim. Bu da doğrusal fonksiyondur diyebiliriz. Doğrusal bir fonksiyondur. Şıkları incelediğimizde doğrusal fonksiyon hangi seçenekte var? B seçeneği diyor doğrusal fonksiyon. Evet, doğrusal bir fonksiyondur. Geldik 5. sorumuza. Fonksiyonun grafiği için bu arada hangisi doğrudur demişti değil mi? Evet, hangisi doğrudur? Doğrusal fonksiyon olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Geldik soru 5'e. Fonksiyonun grafiği için ifadelerinden kaç tanesi doğrudur? Bakalım kaç tanesi doğru? Kolları yukarı doğru demiş. Hayır, burada dikkat ettiysen x karenin katsayısı negatif. Negatifse kollar aşağı doğrudur. 1'i eledim. Y ekseni kestiği noktanın ordinatı negatiftir. Y ekseni nerede keser? X'e 0 verirsem y'si eksi 5. Evet. Y'yi eksi 5'te keser ve negatiftir. Doğrudur. Tepe noktasının koordinatı R büyük 0. Bakalım R eşittir eksi B bölü 2A formülüyle bulunurdu. A, B ve C burası. Hemen yazıyorum. Eksi 3 bölü eksi 2. Eksi 3 bölü eksi 2. Buradan da artı gelir. 3 bölü 2 olur. Kendisi pozitif demiş. Evet, 3 bölü 2 pozitiftir. Doğrudur. Herhangi bir sorun yoktur. Geldik dördüncü öncülümüze. Tepe noktasının koordinatı k küçük 0. Ben burada getirip R'yi yerine yazarsam f3 bölü 2 için bakalım ne gelecek. 3 bölü 2 yerine yazdığımızda 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4 olur. Önünde de eksi var. Eksi 9 bölü 4 artı 9 bölü 2 ve eksi 5. Buradan da 4 işlemini yaptığımızda k'yi kaç bulacağız? K eşittir eksi 11 bölü 4 olur. Burayı 2 ile çarpalım. Şurada gizli 1 var. 4 ile çarptığımızda eksi 11 bölü 4 bulunur ve negatif olduğunu söyleyebiliriz. Bu da D seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru 6'ya. Fonksiyonun grafiği için simetri ekseni x eşittir eksi 5 bölü 2'dir. Bak burada bu fonksiyon özel formatta hazırlanmış bir fonksiyon. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde olan bir fonksiyondur. Burada hemen r'nin 5 bölü 2 eksi r eksi 5 bölü 2 ise r 5 bölü 2 olur. R 5 bölü 2 ise bu simetri ekseni demektir. Kendisi eksi 5 bölü 2 demiş. Bu yanlıştır. Birinci öncülüm yanlıştır. Geldik ikincisine, x eksenini iki noktada keser. Buradan iki noktada kestiğini anlayabilmek için delta'ya bakarız. Delta'ya baktığımızda buradan bu ifadeyi açarsam ne gelir? Bu ifadeyi açarsam x kare, şöyle yazalım hatta fx'i biraz şöyle yazalım. Fx eşittir birincinin karesi x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 5x olur. 5x artı ikincinin karesi 25 bölü 4. 25 bölü 4 artı 15 bölü 4. Şu sabitleri toplarsam buradan ne geldi? 40 geldi. 40 bölü 4'ten de 10 gelir. Yani fx fonksiyonu x kare eksi 5x artı 10 geldi. Delta'ya baktığımızda delta eşittir b kare, yani eksi 5'in karesi 25. Eksi 4 çarpı 1 çarpı a çarpı c. Buradan da ne geldi? 25 eksi 40, o da eşittir eksi 15. Yani delta'nın sıfırdan küçük olduğunu söyleyebilirim. X ekseni iki farklı noktada keser. Hayır, delta küçük sıfır olduğu için hiç kesmeyecektir. 2 de yanlış. Y eksenini 2 noktada keser. Y eksenini nerede keser? Denkleme baktığımızda 10'da keser. Tek noktada keser. Bu da yanlış. Üçüncü öncülümüz de yanlış. Tepe noktası analitik düzlemin birinci bölgesindedir. Biz R'yi pozitif bulduk. Bak dikkat et. R'si pozitiftir. K'ye bakmadık burada. Fark etmiyor. Ne istemişti? Tepe noktasının analitik düzlemin birinci bölgesinde. K'yi bulmaya çalışalım. Evet. K'ye baktığımızda biz R'yi kaç bulduk? 5 bölü 2 bulduk. Getirip fonksiyonda yerine yazdığımızda, hatta burada K'yi de biliyorum. Özel formatta hazırlanmış bir soru demiştik. K'si nedir? K'si de pozitiftir. R'si pozitif. K'si pozitif. Birinci bölgeye gelir. Evet. Dördüncü öncülümüz doğru. Kaç tanesi doğru? Yalnız bir tanesi doğru bulunur. Geldik bir sonraki sorumuza, soru 7'ye. Fonksiyonun grafiği için hemen bakıyorum, x ekseni kestiği noktanın ordinatı 3'tür. Evet. Burada 0'a eşitlediğimde x eşittir 3 gelir. Doğrudur. X eşittir 3'tür. Ve y ne istemiş bizden? Y eksenini kestiği noktanın ordinatı. Hayır. X eksenini 3'te keser. Yani x ekseni 3'e 0 noktasında keser. Bu durumda ikinci öncül doğru olur. İkinci öncülümüz doğrudur. 1'e bakıyorum, y ekseni kestiği noktanın ordinatı. X'e 0 verirsem y ne gelir bakalım. X'e 0 verirsem y eşittir. Buraya 0 verdim. Eksi 3. Eksi 3'ün karesi 9. 9 bölü 3'ten y'si de 3 geldi. Evet. Birinci öncülde doğru olmuş olur.
X eşittir 3 doğrusuna göre simetriktir. Evet, x'in 3 olduğunu söyledik zaten. Üçüncü öncülümüz doğru, sorun yok. 3'e 3 noktası parabolün üzerindedir. Getirip yerine yazalım bakalım. X gördüğüm yere 3 yazarsam y'si de 3 geliyor mu? 3 yazdığımda 0 gelir. 3'e 0 olması gerekir. Kendisi 3'e 3 demiş. Hayır. Dördüncüsü yanlış. Bu durumda 3 tane doğru, yani D seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru 8'e. Parabolü 1'e 3 noktasından geçtiğine göre tepe noktasının apsisi 1'e 3 noktasından geçiyorsa ben şunu biliyorum. Nokta denklemi sağlar. Getirip x gördüğüm yere 1, x gördüğüm yere 1, y gördüğüm yere de 13 yazıyorum. Fonksiyonumuz 13'e eşit. Buradan ne geldi? 1 artı m. Hatta m'yi yazayım. M, buradan da bir tane m var. 2m. 1, 1 daha 2. 3 de burada etti 5 artı 5 eşittir 13. Karşıya attım. 2m eşittir 8. M'nin 4 olduğunu söyleyebiliriz. Getirip fonksiyonda yerine yazdığımızda fx'i 1 daha yazalım. Biz şimdi m gördüğümüz yere ne yazıyoruz? 4 yazalım. Bakalım yeni gelen ifadem ne olacak? X kare 4'ü yerine yazdım 5x artı 5x. 4'ü yerine yazdım etti 7. Buradan da r'si nedir? R'si eksi 5 bölü 2'dir. Eksi 5 bölü 2'dir. R eksi b bölü 2a'dır. Buradan da eksi 5 bölü 2 geldi. Zaten tepe noktasının apsisini yani x'i yani simetri eksenini yani r'yi istemiş. O da 5 bölü 2 bulunur. Geldik soru 9'a. Fonksiyonu orijinden geçmektedir. O zaman şunu söyleyebilir miyim? 0'a 0 noktasından geçer ve nokta denklemi sağlar. X gördüğüm yere 0 yazıyorum. Y gördüğüm yere 0. 0 yazdım. 0 yazdım. 0 ile çarpıldığı için bu gitti. 4'ü de karşı tarafa attım. Buradan m'nin 4 olduğunu söyleyebilirim. M'yi 4 buldum. Şimdi burayı silelim. Fonksiyonumuzu bir daha yazalım. Fx eşittir. Eksi x kare m'yi 4 buldum. 4'ten 1 çıkardım. 3x gelir. M'yi 4 buldum. 4'ten 4 çıkardım. 0. F1. Bu ne demek? F 1. F'in içine F1'i yaz. Önce F1'i bulalım. F1 nedir? X gördüğüm yere 1 yazdım. Eksi 1 artı 3 o da eşittir 2. Yani ben artık şuraya 2 yazabilirim. Şimdi fonksiyonumuzda f2 arıyoruz. F2. Getir burada yerine yaz. 2'nin karesi 4. Eksi 4 artı. Buradan da 2 var. 3 kere 2 6. Cevap ne geldi? 2 geldi. Yani D seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru 10'a. Parabolün tepe noktası 1'e 1 olduğuna göre m çarpı n. O zaman ben rahatlıkla şunu söyleyebilir miyim? Eksi, bak buraya dikkat et, r'si 1'dir. Eksi b bölü 2a eşittir 1 olacak. Buradan hemen yerine yazıyorum. A, B, ve C. B'yi getirip yerine yazıyorum. Hemen yerine yazdım. Eksi eksi olur artı. M eksi 2 bölü 2 eşittir 1 ise karşıya attım. M eksi 2 eşittir 2. Buradan m'nin 4 olduğunu söyleyebilirim. M'yi 4 bulduk. Peki getirip yerine yazarsam fonksiyonda. Yerine yazarsam bakalım bu sefer ne gelecek? Fx eşittir x kare 4'ü yerine yazdım. Ne geldi? 2 eksi 2x artı n artı 4. Ve tepe noktasındaki r'nin kaç olduğunu biliyoruz? 1. 1'i yerine yazarsam k'yi bulabilirim. 1'i yerine yazalım buradan. Ne geldi? Ya da nokta denklemi sağlar diyelim. 1'e 1, tepe noktası 1'e 1. X gördüğüm yere 1, Y gördüğüm yere 1 yazayım. Nokta denklemi sağlar. 1 eksi 2 artı n artı 4. Şu birler gitsin. Buradan 2 n eşittir eksi 2 geldi. N'yi de eksi 2 buldum. Sorun ne istiyor bizden? İkisinin çarpımı. İkisinin çarpımı da eksi 8. Yani B seçeneği doğru cevabımız bulunur. Geldik soru 11'e. Parabolünün y ekseni kestiği noktanın ordinatı. Parabolün y ekseni kestiği noktanın ordinatını bulabilmek için x'e 0 yaz. X eşittir 0 ise 0 yazdım, 0 yazdım. Burası gitti. M artı 1 neye eşittir? 5'e. Buradan m'nin 4 olduğunu söyleyebiliriz. Peki getirip fonksiyonda yerine yazalım. Fx eşittir eksi x kare. 4'ü yerine yazdım. 8 4x artı 4x artı 5 geldi. X eksenini kestiği noktaların apsisi küçük olan nokta. Yani buradaki çarpanı istiyor. Ben bunu eksiyle çarpayım. Eksiyle çarptığımda x kare eksi 4x eksi 5. Eksiyle çarpmamın nedeni daha rahat çarpanlarını ayırabileyim diye. X'e x, 5'e 1, eksi artı. Buradan da çarpanlarını bulduğumuzda x eşittir eksi 1, x eşittir 5 geldi. Küçük olanı söyleyeyim sormuş. Küçük olanı eksi 1'e 0. X eksi 1 iken y'si 0. Bu da D seçeneği. Doğru cevabımız olacak. Geldik soru 12. Fonksiyonu için fm artı 2 eşittir f2m eşitliğini sağlayan en küçük m değeri. X gördüğün yere direkt m artı 1 yaz. M artı 1'in karesi. A eksi 2 tane m artı 1 artı m artı 1 eşittir. X gördüğün yere 2m yaz. 2m'nin karesi. Eksi 2 çarpı 2m artı m artı 1. Buradan devam ettirelim. İfademizi açalım. Birincinin karesi m kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. Artı ikincinin karesi eksi 2m eksi 2 artı m artı 1 eşittir 4m kare eksi 4m artı m artı 1. Biraz daha toparlayalım. Şurada m kare var. Hatta bunu karşı tarafa atalım. Karşı tarafa atarsam 3m kare kalır. 3m kare.
Burada 2m'ler birbirini götürür. Bunları bir eleyelim. Bu m'yi de karşı tarafa atıyorum aynı şekilde. Eksi 5m gelir. Buradan 3m kare. 3m kare. Burada bir m var. Karşı, hatta şöyle yapalım. Şu m ile şu m de birbirini götürsün. Eksi 4m kaldı hala burada. Eksi 4m. Sabitlere bakalım. Burada 1 var. Burada da 1 var. Burada da 1 var. Şu 1 ile şu 1 birbirini götürsün. Bu 1'i karşıya attım. Eksi 1 olarak geçer. Evet. Buradan eksi, bir dakika, burada bir hatamız var. 1. Evet. Birler birbirini götürdü. Tamam. Şu 1 ile şu 1 birbirini götürdü. Burada 1 var. Burada eksi 2 var. Eksi 1 kalır. Eksi 1'i karşıya atarsam artı 1 olur. Eşittir 0. Böyle bir ifade geldi. Şimdi soru bizden ne istiyor? M değerinin en küçük M değeri. Çarpanlarını ayırırsam 3m'ye M diyelim. 3m'ye M. 1'e 1 diyelim ve ortadaki ifademiz negatif olsun. Eksi eksi dersem sağlar. Buradan da 3m eksi 1 eşittir 0'dan m eşittir 1 bölü 3. Buradaki m değerine bakıyorum. M eksi 1 eşittir 0'dan m 1 geldi. Küçük olanı soruyor. Bu da 1 bölü 3 yani D seçeneği bulunur. Geldik soru 13'e. Fx eşittir 0 denkleminin köklerinin çarpımı. Peki öncelikle fx'i bulalım. Şu an bize verilen x eksi 1. Fx yani x eksi 1'i x yapmak için şöyle bir şey yazabilir miyim? Şöyle yapalım. X gördüğümüz yere x artı 1 yazarsak şu birler birbirini götürür ve parantezin içinde sadece x kalır. Fx olur. X gördüğüm yere x artı 1 yazıyorum. Hemen 2 çarpı x artı 1'in karesi. Artı 4 çarpı x gördüğüm yere x artı 1 yazdım. Eksi 1. Buradan fx eşittir 2 çarpı x kare artı 2x artı 1 artı 4x artı 4 eksi 1. Buradan biraz daha toparlayalım. Fx eşittir 2 tane x kare artı 4x artı 2 artı 4x. Şurayı toparladığımda artı 3 olur. Biraz daha düzenleyelim. Fx eşittir 2 tane x kare artı 8x artı 5 geldi. Ve bu ifadeyi çarpanlarına ayırmaya çalışalım. Hatta çalışmayalım. Direkt kökler çarpımını istiyor. Kökler çarpımı eşittir c bölü a. A, B ve C şeklinde yazdığımda c bölü a 5 bölü 2 bulunur. Bu da B seçeneği. Doğru cevabımız olur. Geldik soru 14'te. Parabollerinin tepe noktaları ile orijini köşe kabul eden üçgenin alanı. Bu özel formatta hazırlanmış bir parabol. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Buradan r'yi kaç buldum? R'yi 4 buldum. R'si 4'tür. R'si 4'tür. K'si de 2'dir. Evet, 4'e 2. Tepe noktalarımızdan bir tanesi 4'e 2. Buraya bakıyorum. R'si eksi b bölü 2a'dan eksi 1 gelir. Eksi 1. Eksi 1'i getirip burada yerine yazdığımızda Eksi 1'i yerine yazdığımızda ne gelir? Şu birler birbirini götürür. Eksi 2 olur. Bu da K'si de eksi 2 olur. Evet. Diğer noktamız eksi 1'e, daha doğrusu tepe noktamız eksi 1'e eksi 2. Diğeri ise orijin. O zaman şöyle 0'a 0 ve eksi 1'e eksi 2 noktalarından geçen üçgenin alanını istiyor. Hemen şöyle diyorum. 1 bölü 2 çarpı. Önce 0'a 0 yazalım. 0'a 0. Hani hangisini önce yazdığın hiçbir önemi yok. Eksi 1'e eksi 2, 4'e 2. İlk satıra yazdığımızı bir daha yazıyoruz. Ve çapraz çarpımla başlıyoruz. 0, eksi 2, 0. 0, eksi 8, 0. Bundan bunu çıkarmam gerekiyor. Yani eksi 2 eksi eksi 8 çarpı 1 bölü 2. Çarpı 1 bölü 2. Buradan da ne geldi? 1 bölü 2 çarpı 6. O da eşittir 3. 3 birim kare aradığımız cevap C seçeneğinde olacak. Ve geldik testimizin son sorusuna. Parabolün tepe noktasının orijine olan uzaklığı 10 birimdir. Öncelikle tepe noktasını bir bulmaya çalışalım. R eşittir eksi B bölü 2A'dan A, B ve C dediğimizde buradan ne geldi? 1 geldi. R'sini 1 buldum. Getirip yerine yazalım. Yerine yazdığımızda K'yi bulmak için hemen bakıyorum. 1 eksi 2 artı M. Buradan ne geldi? M eksi 1 geldi. Tepe noktası ne oldu bu durumda? 1'e M eksi 1. Tepe noktasını buldum. Tepe noktasının orijine olan uzaklığı, orijin ise 0'a 0 noktasıdır. İki nokta arası uzaklıktan gidebilirim. Hemen bakalım buraya O desek. Tepe noktasıyla orijin arasındaki uzaklığa TO diyelim. Hemen diyorum ki 1'den 0 çıkar. 1 eksi 0'ın karesi. Tabi karekök içinde artı m eksi 1'in m eksi 1 eksi 0'ın karesi kime eşit olacak? Kök 10'a. Burada bu şekilde vermiş. Her tarafın karesini alırsam karekökten kurtulalım. 1 artı m eksi 1'in karesi m kare eksi 2m artı 1 eşittir 10. Buradan da şöyle 10'u bu tarafa alalım. M kare eksi 2m eksi 8 eşittir 0. Çarpanlarını ayırırsam m'ye m eksi 4'e artı 2 m eşittir eksi 2 değil mi? M eşittir eksi 2 ve m eşittir buradan ne gelir? 4 gelir. M eşittir 4 gelir. Peki soru ne istemiş? M hangisi olabilir? Eksi 2 şıklarda yok. 4 var. Bu da B seçeneği. Doğru cevabımız olacak. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.